Yaşam koşullarımız bu rahatsızlığı tetikleyen bir neden midir? Diyelim ki daha çok ayakta çalışmamız ya da oturarak çalışmamız, hı hı. hareketli yaşam, hareketsiz yaşam, işte şehir yaşamı, köy yaşantısı, bunlar bu hastalığın karşılaşmakta bir etken midir?
Ya mutlaka etkiliyordur. Ee, yani mutlaka etkiliyordur. Yani sedanter yaşam, hareketsiz yaşam bunu etkiler. Çok spor yapan bir toplum değiliz.
Evet.
Yani çok spor yapan, e, fizik, e, kültür fizik yapan toplumlarda da görülmesine rağmen bunun etkileri azaltılabiliyor. Yani biz hastalarımıza mesela ilk geldiği dönemlerde kireçlenme teşhisi koysak da her zaman ilk önce tedavi, egzersiz tedavisi veriyoruz. Yani amaç şudur, e, eklemin çevresindeki kas ve tendonları güçlendirdiğimiz zaman yaptığımız işlerde ya da yürüme esnasında bütün vücut ağırlığımız ya da kuvvet, yer çekimi de kuvveti dahil olmak üzere kıkırdaklardan daha çok kaslara biniyor. Kaslar o görevi alıyor. O yüzden hastanın e, yani ameliyata kadar gereken süreci daha da uzuyor. Daha yani mesela biz çok dramatik olarak iyi egzersiz yapan, yani hekimin e, söylediklerine uyan, tavsiyelerine uyan hastaları daha geç cerrahiye yolluyoruz.
Evet. Yani e, yaşamın temel kurallarını, yani daha doğrusu olması gereken seviyede e, olursa, diyelim ki kilo e, vesaire, işte diyelim ki hareketli yaşantı, bunlar sağlanırsa e, hastalığa daha geç yakalanır.
Evet. Aynen. Kesinlikle. Yani burada en önemli şey kilo kontrolü.
Evet.
Hastaların e, kilo kontrolünü yapması gerekiyor. Kilolu hastalarda, yani kireçlenmesi olan hastalar kilolu hastaysa eğer e, normal kilodaki bir insana göre daha kısa sürede, çok daha kısa sürede cerrahiye gidiyorlar.